Arduino Destek kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda TFT ekran 2.8 inçlik 240'a 320'lik TFT ekranımızın kullanımını öğreneceğiz. Daha bu video tabi kullanırken bunun için ESP32 kullanacağız. Neden ESP32 kullandık derseniz, ESP32 Arduino'ya göre işlemcisi daha hızlı bir işlemci olduğu için grafik geçişlerimizi daha hızlı yapmakta ve daha hızlı bir şekilde bize resimler, grafikler sunabilmekte. Ayrıca bununla da videoda oynatabiliriz. Şimdi ilk olarak TFT ekranımızdan başlayalım. TFT ekranımızın özellikleri arkadaşlar, 2.8 inç bir ekran. 240'a 320'lik bir çözünürlüğe sahip, 65K'lık bir renk desteği sağlamakta bize. Sürücüsü ise İLI 9341. 4 kablo SPI haberleşme protokolünü kullanmakta. Modülümüzün boyutu 50'ye 86 mm. Aktif ekranımızın aktif alanı ise 43.2 57.6'lık 6 milimetrelik bir ekranımıza sahip. Çalışma sıcaklığımız ise eksi 20'ye 60 derece. Saklama sıcaklığı ise eksi 30'a 70 derece. 3.3 volt ve 5 voltla çalışabilmekte. Logic pinlerimiz ise 3.3 voltu desteklemekte. Şimdi bu arkadaşlar, bu TFT ekranımızın dokunmatik ve dokunmatik olmayan modelleri bulunmakta. Benim elimdeki dokunmatik olan bir ekran. Ekranımızın üzerinde bir adet SD kart yuvamız bulunmakta. Şöyle göstereyim. Bu tarafımızdaki pinler bizim ekranımızın kontrol pinleri ve dokunmatiğini pinleri bulunmakta. Sağ tarafta ise bizim SD kartımızın SPI haberleşme pinleri bulunmakta. Bu arkadaşlar SD kartımız yuvamız ile projelerimizde video oynatmamız gerekiyorsa yine SD karttan oynatabiliriz veyahut anlık durumları, mesela herhangi bir hatayla karşılaştık, bunu SD karta kaydetmemiz gerekebilir. Yine bu yuva sayesinde bize bir fonksiyon sunmakta. Şimdi pin yapımıza bakalım ekranımızın. Arkadaşlar şöyle VCC'miz bulunmakta. İlk pinimiz VCC, bizim her zaman bildiğimiz gibi güç pinimiz. GND'miz var, toprak hattımız. Sonra GS'imiz var. GS yani Chip Select pinimiz var. Bu TFT ekranımızın Chip Select kartı. Reset pinimiz var. DC pinimiz var.
Bunların açıklamaları zaten burada yazıyor arkadaşlar. Yine söyleyeyim ben size. GS pinimiz var. Chip Select, çip seçme işine yaramakta. LCD sıfırlama pinimiz var. Reset yani. Sonra DC pinimiz var. Bu DC pinimizde veri seçim sinyal pini ve SDI, MOSI, SPI haberleşme veri yazma sinyal pini, SCK, SPI haberleşme sinyal, saat sinyal pini, LED arka ışık kontrolü, ekranımızın arka ışığını yakmaya yaramakta. Daha sonra MISO, SPI haberleşme veri okuma sinyal pini. Daha sonra bizim burada touch yazan kısım var. Burada da bizim dokunmatik ekranımızın pinleri bulunmakta. TCLK dokunmatik SPI haberleşme saat sinyal pini. GS dokunmatik ekran çip seçme sinyal pini. TED'in SPI haberleşme giriş pini. TDO dokunmatik SPI haberleşme çıkış pini ve TRQ yani dokunmatik kesme interrupt sinyal pini. Sitemizde arkadaşlar bu TFT ekranla ilgili dokümanlar bulunmakta. SPI modülü kullanım kılavuzu, TFT teknik özellikleri, SPI mod boyut resmi, bu gibi dokümanları buradan bulabilirsiniz. Ayrıca PC2 LCD 2002 ve Image to LCD programları sayesinde de resimlerimizi TFT ekranımızın özelliklerine göre çevirebilmekteyiz. Bu programları da indirip kullanabilirsiniz. Yardımcı metaller var arkadaşlar. Burada yine bu programların kullanımını anlatan linklerimiz bulunmakta. Bu videomuzda anlattığımız elemanları yine sitemize linklerini bıraktık. Oradan indirebilirsiniz. Şimdi ESP Wrom 32 bu modelimizin Arduino IDE'deki karşılığı NodeMCU 32. Hemen şuradan ben tabi burada bende kütüphanesi yüklü. Eğer sizde yüklü değilse sizin ilk başta bir ESP kütüphanesini yüklemeniz gerekmekte. Şimdi ben buradan neymiş? Bendeki modeli NodeMCU 32S modeli bulunmakta. Şimdi bunun işlemcisi ne arkadaşlar? ESP Wrom 32. Arkası da bu şekilde. Şöyle göstereyim. Üzerinde NodeMCU ESP32S yazmakta. Bunun pin şemasını burada gördüğünüz gibi. Şimdi ilk olarak bağlantılarımıza geçelim. Daha fazla yani bunları bakarak da öğrenebilirsiniz. Bunlar baka baka öğrenilecek şeyler. Yani hemen burada ben size okuduğumda anlamazsınız zaten. Baka baka yeni projeler yapa yapa kullanarak öğrenirsiniz.
Hemen bağlantılarımızı yapalım. İlk başta bağlantılarımızı yapacağız. Daha sonrasında kütüphanemizi indireceğiz. Ya ben indirdim ama sizin için de nasıl indirileceğini göstereceğim. Ve arkasından ilk örnek kodlarımızı yükleyeceğiz ve ekranımızın çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Şimdi VCC GND pinlerimiz var arkadaşlar. İlk başta onları bir bağlayalım. Tabii biz burada bunları bağlarken ne yapıyoruz arkadaşlar? Şemamıza bakıyoruz. Şöyle yapalım. Arkasında da zaten pinleri, isimleri yazmakta arkadaşlar. Şimdi biz ilk başta bir VSS ile GND'mizi bir küçük breadboard'umuza alalım. VCC'mizi kırmızı kısma, GND'mizi de mavi kısma aldık. Daha sonra bunları aldığımızı ne yapacağız? ESP32 için de aynısını yapacağız. ESP32'den de GND'mizi alalım. GND'mize bağlayalım. Ve VCC'mizi de alalım. Nerede? VCC'miz yani 3.3 voltumuzu alacağız. Pardon, 5 voltumuzu alacağız. Buraya bağlayacağız. Ve bu şekilde ilk bizim güç bağlantılarımızı yaptık. Daha sonrasında ne yapmışız? Aşağı inelim. Burada pinlerin karşılığını ben verdim. TFT ekranda nereye bağlanacak? ESP32'den nereye bağlanacak? Biz buraya göre yapalım. TRQ, dokunmatik ekranın TRQ'su boş kalıyormuş. TDO yani MISO'su, dokunmatik ekranın dokunmatik çipinin MISO'su bizim burada nereye bağlı? GPIO 19 diyor. Şimdi arkadaşlar burada size bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi bizim dokunmatik ekranımız SPI haberleşme ile kontrolünü yapmaktaydık. Ama dokunmatik çipimizin de SPI haberleşme ile verilerini almaktayız. Bunun için ilk başta biz burada MISO, MOSI pinlerini birleştireceğiz. Ve chip select pinlerini bizim için ayırt edici olacak. Şimdi ben buradan bir şuraya bağladım. En son buradan yine alacağım. Çünkü niye? MISO MOSI pinlerimiz aynı yerde bağlı olacak. Bizim burada önemli olan GS pini, chip select pini. Chip select pinine göre biz buradan sürücüyü seçiyoruz ve haberleşmesini sağlıyoruz. Şimdi GPIO 19 dedik. Hatta Biz şöyle yapalım. 19'dan ilk başta bir MOSI, MISO hattımızı çekelim ve bunu da buraya takalım. Daha sonra MOSI hattımızı da nereye bağlıymış? 23'e bağlıymış. Yani TED'in. TED'inden hemen bir bağlantımızı aldık. Bunu da buraya bağlıyorum arkadaşlar. Hatta bunu ikinci kısma bağlayıp şuradan ilk başta bir MOSI hattımızı çekelim. ESP32'mizi nereye çekiyoruz? Pin 23'e. Pin 23'e çektik. Daha sonra TGS, yani dokunmatik ekranımızın GS kısmı var. GS pini var. Bu GS pini bizim ayırt edici bir pinimiz olduğu için bunu direktman bağlayacağız. Bunun için çift tarafı dişi olan pinimizi, jumper'ımızı kullanacağız. Neymiş? 21'e. 21. 21 nerede? P21 bağladık. 21. pinimize bağladık ve TCLK pinimiz var. TCLK pinimiz de bizim de bir ortak ucumuz. Bunu da buradan alıyorum. Bu şurada dursun bir dakika. Nereye bağlıyorum? TCLK pinimiz pin 18'den çekeceğiz. Pin 18'den hemen alıyorum. Şuraya bir SCLK hattını çektim. Ve dokunmatik ekranımızın SCLK hattını da buraya taktım. Daha sonra artık bizim dokunmatik ekranımızın SPI haberleşme pinleri kaldı. MISO diyor. MISO P19'da. MISO hattımız 19'du. Peki biz bunu hangisi yapmıştık? İlk kısım yapmıştık. Bu bizim MISO hattımız. MISO hattımızdan bir tane de buradaki dokunmatik ekranımızın MISO'suna bağlıyoruz. Daha sonra LED'imiz var. LED'imiz bizim 3.3 voltun olduğu bacak. 3.3 volt pinine de biz burada ne yapıyoruz? Bağlıyoruz. Daha sonra ne var? SCK, yani SCLK, SCK aynı pin arkadaşlar. SCK'da 18. Şimdi 18. pinimizden SCK hattımız neydi? Ortaktı. Hemen buraya. Üçüncü kısım bizim SCK hattımızdı. Oraya bir pin çektik. Daha sonra bizim ne var? MOSI'miz var. MOSI'mizde bağlayacağız. Ama ondan önce bir tane neye ihtiyacımız var? Bir dişi bir erkek jumper'a ihtiyacım var. Hemen neydi? MOSI. MOSI'mizi buradan alıyorum.
Ve bizim ikinci kısmına yerleştiriyorum. MOSI'lerimizi birleştirdiğimiz yer. MOSI, MISO ve SCLK pinleri bir oluyor. Ortak hat arkadaşlar. Sadece GS pinleri farklı oluyor. Chip select kısmı. Sonra ne kaldı? DC pinimiz var. DC pinimizi de alıyoruz. GPIO 2 pinle. Nerede? Burada. Hemen onu da bağlantısını yaptık. Daha sonra reset pinimiz var. Reset pinimizi de buradan alıyoruz. Nereye bağlıyoruz? GPIO 4'e. GPIO 4'e bağladık. Ve GND VSS'yi de bağlamıştık. Geriye GS pini kaldı. GS pinimizi de hemen şuradan alalım. Yamuk yumuk yapmamız, pinlerimizi aynı yönde takmadığımızdan dolayı bizi uğraştırıyor. Bunu da GS pinimizde nereye? GPIO 15'e bağlıyoruz. Daha sonra USB kablomuz var. USB kablomuzu takalım. Micro USB taktık. Ve burada bizim portumuza bağlayalım. Şimdi bakalım bir görüntü. Şu anlık beyaz. Şimdi arkadaşlar, TFT ekranımızı kullanabilmemiz için TFT SPI diye bir kütüphanemiz var. Bu kütüphanemizi tıklayarak Arduino sitesinden indirebilirsiniz. En sonuncu versiyonu indirelim. Siz buradan latest 2.5.31, şu anki en son sürümü bu. Bunu indirip bunu indirdik. Bu kütüphanemiz bu şekilde. Buradan bizim Libraries klasörüne giriyoruz. Arduino kütüphanelerimizin olduğu ve buraya sürükleyip bırakıyoruz. Ben zaten attım. Şu anlık sürükleyip bırakmama gerek yok. Nerede? İsmini de düzeltmiştim. TFT SPI kütüphanesi burada. Şimdi bir diğer özelliğimiz ise arkadaşlar, ben bu kütüphaneyi yüklediğimde şu şekilde şuradan ilk başta bir örnek projemin bir tanesini açıyorum. Şu an bende açılı ama tekrar açıyorum. Neyi açıyorum? TFT SPI 320 240 ne? Keypad.
Örnek projesini açtım. Baktığımız zaman burada herhangi bir pin açıklaması yapılmış mı arkadaşlar? Hangi pinin hangi, yani pin tanımlamaları yok kütüphanede. Bunun yerine bu kütüphane diyor ki ben bu tanımlamaları benim kütüphanemin içerisinde bulunan user setup h isminde dosyada saklıyorum diyor. Hemen açıldı. Şuradan göstereyim. Burada ben tutuyorum diyor. Sen eğer buradan değişiklik yapmak istiyorsan buradan kendin değiştirebilirsin diyor. Burası bu şekilde değil arkadaşlar. Sizde orijinal mevcut. Ben bunu düzenledim ve size burada düzenlenmiş halini bıraktım. Şimdi burada bakalım. TFT MISO. TFT ekranımızın MISO'sunu 19. pine bağladık. Daha sonra ne yaptık? Tanımlamalarını şuradan bağlantılarımıza bakalım. Hem de buna bakalım. 19. pinci MISO'muz 19'da, evet. MOSI'miz 23'teymiş. Evet. Bağlantımızı ona göre yaptık. SCLK'mız da 18'deymiş. Evet. Sonra GS pinimiz 15'te. GS pinimiz evet. DC pinimiz 2'de ve reset pinimiz de 4'te. Şimdi bu bizim genel TFT ekranımızın pinleri. Dokunmatik sürücümüzün GS pini ise 21'de diyor. Bakalım biz de burada dokunmatiğimizin GS pinini de 21'de yaptık. Burada 3 pinimiz vardı. SCK, MISO ve MOSI pinlerimiz. Bunlar ortak arkadaşlar. Burada da hemen ortak pinlerimiz bu MISO, MOSI ve SCLK'yı biz ortaklaşa kullandık. Zaten SPI haberleşme bu şekilde olmakta. Bizim burada önemli olan pinimiz GS pinimiz. GS pini ile de çip seçme işlemi yapılmakta ve hangi sürücüye veri gönderilecekse aktif ediliyor veyahut low edilerek işlemler sağlanmakta. Bu tanımlamaları yaptıktan sonra arkadaşlar başka bir yere düzenlemenize gerek yok. Burada kütüphanemizde bulunan mesela neredeydi bir dakika. Arduino Uno içinde yine bir burada işlem var. Bunu ben yapmıştım. NodeMCU için ise bir burada arkadaşlar pin tanımlamaları var. Siz bunları yorum yaparak kütüphane içerisinde bu user setup dosyasını yorum yaparak veyahut yorumunu silerek aktif edip kullanabilirsiniz. Şimdi biz ne yapmıştık? Örnek kütüphanemizi seçtik.
Örnek projemizi seçtik ve bunu bir ilk başta yükleyelim. Buradan arkadaşlar yine daha öncesinden bunun sizin ESP32 kütüphanesini yüklemeniz lazım. Eğer yüklemezseniz ESP32'mizi kullanamazsınız. Bunun için burada ne yapıyorum? Benim elimde bulunan NodeMCU 32S aşağılarda olması lazım. NodeMCU 32S, bunu seçiyoruz. Buradan herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok ve ESP32'mizin bağlı olduğu portumuzu seçip yüklüyoruz. Ve bunu yaparken de, bu işlemi yaparken de bizden boot yapmamızı isteyecek ve boot tuşumuza basılı tutacağız. Ne zaman basılı tutacağız? Ekranımızda şurada nokta nokta diye bizden bir bekleyecek. O kısımdayken boot'umuza basılı tutacağız ve yüklenmeye devam edecek. Şu an dosyalar derleniyor. Ekranımız şu an gördüğünüz gibi beyaz. Connecting diyor. Connecting yazısını gördüğümüzde bu tuşumuza bastık bir süre ve yüklenmesi tamamlandı. Ama bir sıkıntımız var. Nedir bu sıkıntımız? Bu VCC pinimizi neden oldu böyle? Hemen bir bakalım. Bir yerde bir hata yapmış olabiliriz. Hemen bir bağlantı şemamızı bir açalım. Kontrol edelim. Aslında burada 5 volttan değil 3.3 volttan besleyeceğiz. O yüzden burada bir hata yapmışız. Bunu 5 volttan değil de 3.3 volttan, hepsini 3.3 volttan besleyeceğiz. Onu hemen düzeltelim. Şemamıza göre. Hemen buradan 3 voltumuzu alıyorum. 3.3 voltumuzu alıyorum arkadaşlar. 3.3 volt pinimizi burada bağlıyorum. Ve daha sonra TFT ekranımızda bulunan 3.3 VCC pinimizden de alıp hemen burada şurada bir hata yapmışız. Vin pininden biz giriş almışız. Saçma bir işlem yapmışız. Vin pinine nedense niye böyle bir şey yaptıysak. Daha sonra şu an ekranımız hala karanlık. Neden? LED pinimizde herhangi bir güç vermedik. Hemen LED pinimize de aktif edelim.
Bir reset attık ve gördüğünüz gibi geldi. Şimdi bu kodumuzu gönderdiğimizde basalım. Herhangi bir basma işlemini yaptığımızda da gördüğünüz gibi yazımızı yapıyor. Bazen tırnak basmamız gerekebiliyor. Buradan del silme işlemini yapıyoruz. New deyip yeni bir başlangıç yapabiliyoruz. Sendleyebiliyoruz. Serial ne diyor? Send value to serial port. Şimdi biz bu veriyi 5874 verisini göndermiş olduk. Ve buradan bir dakika, ilk başta neymiş bizim SPI seri haberleşmemizi baud rate'imiz neymiş? 9600. 9600'de biz bunu seri port ekranımızı açalım. Açtığımızda şuradan tekrar bir gönder diyelim. Gördüğünüz gibi verimizi de göndermiş oldu. Bununla ne yapabiliriz arkadaşlar? Bununla ekrandan herhangi bir değer isteyebiliriz ve kullanıcıdan seri porttan gönderebiliriz. Burada mesela tekrar gönder diyelim. Gördüğünüz gibi gönderdi. Şimdi new diyelim. Bir de 0 0.55 gönderelim ve 0.55'te seri port ekranımızda gözüktü. Bununla ne yapabiliriz arkadaşlar? TFT ekranımızdan bir veri alabiliriz ve bu veriyi, girilen veriyi seri haberleşme ile ESP32'mizden sayesiyle gönderip bilgisayarda C# arayüzümüzden herhangi bir işlem yaptırabiliriz. Yani C#'da da bir yazılım yazarak bununla daha güzel bir projeler yapabiliriz. Şimdi örnek kütüphanemizin bir tanesi, örnek projemizin bir tanesi buydu. Yine biz buradan tekrar girelim. 320-240 ekranından ve buradan ne var? Burada başka bakalım. Free Font Demo diye bir örnek projemiz var. Bunu seçelim. Free Font Demo. Burada herhangi bir şey istiyor mu bizden? Şu anlık yok gibi. Hemen bu kodumuzu atalım ve denemesini yapalım. Ne oldu? Basamadık. Daha yeni yaptığımız sıkıntı neydi arkadaşlar? Vin pininden de burada 5 volt yazdığı için yanlışlık yaptım. Hata bende. Kusura bakmayın. 5 volt pininden de ben halbuki 5 volt pininden ESP32'mize veri güç girmesi lazımken ben burada tekrar almaya kalkıştım. O yüzden bir sıkıntı oldu. Onu hemen düzelttik ve çalıştı. Yine connecting yazısı geldi. Bu tuşumuza biraz basılı tutuyoruz ve yüklenmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi yazılarımız geldi.
Gayet bir şekilde güzel bir şekilde çalışmakta ve değişimini görüyorsunuz. Bu şekilde yaptık. Hemen bir örnek proje daha atalım arkadaşlar. Ve videomuzu burada tamamlayalım. Ne yapalım mesela? Clock kodumuz var. Clock kodumuzu açalım. Yani saat kodumuzu açalım. Ve bunu da yükleyelim. Bakalım nasıl bir güzel görüntü alacağız. Kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Hemen şuradan bu bir elimizde boot tuşunda bulunsun. Gayet hoş bir saat görüntümüz de geldi. Yani bu arkadaşlar TFT ekran sonuçta biz artık LCD ekranlardan sıkıldıysanız, 16x2, 20x4 gibi ekranlardan sıkıldıysanız bunun gibi bu TFT ekran sayesinde projelerinize gayet çok güzel bir görsellik katabilirsiniz. Yani bu arayüz, kullanıcı arayüzü geliştirebilirsiniz. Bununla kendinize has bir arayüz tasarlayıp siz bunu gösterebilirsiniz. Dediğim gibi bu ekran sayesinde video da gösterebiliyorsunuz. Bundan sonraki videomuzda bu ekranımızla temel fonksiyonlar, yani kütüphanemizin bize sağladığı temel fonksiyonları öğreneceğiz ve yazımızı yazacağız. Şekillerimizi çizeceğiz ve kendimize has bir arayüz oluşturacağız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.